Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ee, bugün size e, biraz sonra izleteceğim e, videonun e, ön sözü gibi, ön kapağı gibi bu <laughs> kısa videoyu başlangıç olarak çekiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bülent'ciğim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun Necip abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, yeni işinden memnunsun.
Tabii.
Yeni iş derken tabii bir, bir sene oldu mu burası?
Bir seneyi yani yer olarak değil de İstanbul olarak bir seneyi geçti.
Bir sene, bir seneye geçti. Hadi.
on beş ay, on beş ay oldu.
Ben işte arada sıra senin eski dükkanın önünden geçiyorum. Vah, burada bir Çeşni Bülent'imiz varmış bizim <laughs> diyorum. <laughs> Geçip gidiyorum.
Hayırlısı buymuş.
Hanımın da sana selam var. Bugün Yeşilyurt'tan geliyorum.
Aleykümselam. Hı hı.
Ee, dedim nereye gidiyorsun dedi. Bülent'in yanına. Hangi Bülent? Dedim Çeşni Bülent. Çok çok selamımı söyle dedi.
Benden de kendisine selamlar.
Tamam.
Ellerinden öpüyorum.
Bugünkü tarihi de söyleyelim ama bugün iki Mart iki bin yirmi üç günlerden de Perşembe.
Tabii. iki Mart iki bin yirmi üç Perşembe. Evet.
Ee, Ya sen, senin buraya gelinceye kadar labirent sistemini uyguladım.
Atakent'teyiz, İstanbul, Küçükyalı.
Bir metrodan çıktım.
Evet.
Yanlış yollara mı girdim çıktım? Ne oldu?
Yok, İstanbul biraz karışık Necip abi.
Evet.
Ben de böyle işte e, tam merkezinde olmaya çalışıyorum. Böyle sevdiklerime kendimi gösteriyorum. Sevmediklerimi göstermiyorum.
Göstermiyor musun?
Yok yok. Onun için saklanıyorum böyle.
<laughs>
Onun için karışık biraz. <laughs> Necip abi.
Evet. Ee, e, depremde yenge hanım İstanbul'daydı öyle.
İstanbul e, ayın beşi akşamı on altı, on sekizi on geçe. Akşam altı yok gönderiyoruz.
Geldi.
Adana'ya gidecekti.
Aa, iyi ki göndermemişim.
İşte uçak iptal oldu. İptal olunca bunlar e, geri eve geldiler.
Uçağın iptal sebebi neydi? Deprem falan değildi.
Yok, deprem de o zaman belli değil. Deprem yoktu.
Ha.
beş Şubat'ta.
Ne için iptal oldu?
Hava muhalefeti.
Hava muhalefeti.
Tabii fırtına vardı. Uçaklar kalkamıyordu İstanbul'da. Ondan sonra.
İsabet olmuş valla.
Aynen öyle. Tabii biz üzüldük. Gidemeyecekler. Ertesi gün okul açılacak. Ee, okula gidemeyecekler. Hanım e, çocuk da diyor ben de arkadaşlarıma gidemeyeceğim, göremeyeceğim. Neyse bunda dedik hayır var. Akşam zor bela teskin ettim onları.
İyi ettin, iyi ettin.
Sakinleştirdim. Yattık biz. Gece saat üç buçuk, dört, üç buçuk değil, dört, dört buçuktu. Bir telefon. Kayınvalidem aradı. Deprem olmuş.
dört on yedide oldu işte gece.
Olmuş dört buçukta işte aradı. Ee, deprem oldu diye.
Biz hepimiz dışarıdayız.
Aynen. Ben dedim ne deprem? Adana'da deprem oldu. Deprem olmuş deyince tabii biz bir şeyi düşünmedik yani yıkım var vesaire düşünmedik. Normal birkaç kez de Adana'da depreme yakalandık.
Düşünülmedi. Normal değil.
Ev sallandı gitti zannettik.
Evet, evet eski hafif depremlerde onlar, evet.
Aynen. Sonra bir televizyon açtım bir baktım Diyarbakır'da yıkılan binalar yok Adana'da yıkılan binalar.
Ya hiç sorma. on bir tane vilayet, kırk yedi tane ilde hissedilmiş. Giresun'u aradım ben şeyleri, Çağatay'ların olduğu yeri.
Hmm.
Mustafa var onun, Çağatay'ın arkadaşı.
Hmm.
Onu vallahi dedi Necip abi sallandık, biz de sallandık dedi.
Yani
Samsun'u aradım. Samsun'dakiler de sallanmış.
hadi bu ülke içi bir de ülke dışı var. Ta Lübnan'a kadar şeye kadar gidiyor yani.
Bir de Mısır'da İskenderiye'ye kadar dayanmış şey olmuş.
Mısır'a kadar gitmiş. Çok değişik bir fay.
Evet.
Yani bu değişik bir deprem. Allah Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin, amin.
Sıkıntı. Yani ülkemiz için büyük bir afet oldu.
Amin. Evet.
Ondan sonra işte burada kaldık. Gitmediler. Ona şükür ettik, dua ettik.
Evet.
Gülelim mi, sevinelim mi, ağlayalım mı anlamadık. Böyle çok değişik bir duygu yaşadık. Sonuçta eşimiz, başımız, akrabalarımız, yani orada dostlarımız var Adana'da. Hanım Adıyaman'la orada akrabaları var.
Evet, evet.
Adıyaman'ın çöktüğünü öğrendik. Evleri, teyzesinin falan yıkılmış, dayısının evleri.
E ya hiç sorma. Adıyaman da çok kötü.
Yani şu an e, Adıyaman aralarında daha kötü ve hiç bilinmeyen bir şey.
Antakya silindi. Kahramanmaraş da silindi.
Şu an en az daha minimum o kadar.
Adıyaman'daki hasar Antakya'dan daha mı fazla? O kadar diyor.
Hatay ve şey kadar. E, Kahramanmaraş kadar.
Evet.
Adıyaman en az o kadar. Fazlası da var.
Tamam. Bülent'ciğim şöyle bir yanına geleyim de beraber bir selfie'mizi yapalım.
Kardeşim, ooo sen benden uzunmuşsun. Ben halbuki senden daha <laughs> uzun zannediyordum kendimi.
<laughs> Yok hayır.
Ee, sevgili e, Bülent kardeşimin yanına geldim.
İstanbul'a.
Kendisiyle Adana'da beraber çalıştık. Ee, güzel günlerimiz geçti. Şimdi de kendisini İstanbul, Maltepe, Kartal Maltepe, Maltepe'de e, iş yerinde ziyaret ediyorum kendisini.
Evet, Maltepe. Maltepe. Aynen.
Bugün de günlerden iki Mart iki bin yirmi üç günlerden Perşembe.
Perşembe.
Bu röportajı verdiğiniz için bana çok çok teşekkürlerimi sunarım.
Rica ederim. Ayağına sağlık abi. Buralara kadar geldin.
Sağ olasın.
Yoruldun.
Ne yorulması ya?
Gerçek dost canlısı.
Ne yorulması? Geziyorum. Senin için Fizan'a bile giderim. Fizan'a.
Sen içinde kalbinde var.
<laughs>
Herkes için gidersin abi.
Tamam, teşekkürler.
Bak ayağına sağlık.
Şöyle bir büronu da şöyle ofis olarak çekiyorum. Ve de yayını burada sonlandırıyorum.
<laughs> Hadi bay bay. otuz yedi, otuz beş desek, otuz yedi, kırk, otuz yedi.
Burası ne semti oluyor abi şu anda Maltepe'nin?
Burası Küçük Yalı.
Küçükyalı mı oluyor burası? Ha, sen beni o zaman Küçükyalı şeyine mi bırakacaksın? Metro istasyonuna.
Olur. Küçük Yalı olur.
Daha mı yakın?
O da olur.
Yoksa ortası mı burası? Bülent'ciğim.
Aynen orta, tam ortası.
Ha, Küçük, Küçükyalı İş Merkezi. Tamam. Gayet güzel. Bülent'ciğim çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İlginize, alakanıza.
Her zaman bekleriz. Ne zaman İstanbul'a gelirsen.
Biz de seni Adana'ya <laughs> bekleriz. Ne zaman gelirseniz.
Adana.
Ha, üstünde bir, ben apartman gibi zannettim, değilmiş, tek kat. Evet, bu işhanı gibi bir yer değil mi?
Evet. O üst katı da tuttuk işte.
Başka firma.
O binayı kiralık.
Buralar kiralık herhalde değil mi?
Bak ara kat şurası bak.
Ha.
Üst kat ara kat.
Evet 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 gördüm gördüm gördüm. Demin oradan bir şey çektim. Çektiğimiz yer değil mi o pencere?
Evet, evet.
Evet. Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Güzel bir gün geçti. İyi bir sohbet ettik. Bu arada Giresun'u aradık.
Değil mi?
Çağatay'la da görüştük. Karşıdaki iş merkezi mi? Bu cam binalar.
Evet, evet, evet. Oralar hep şey, ben seni şu küçük yalı şeyini bırakayım.
Tamam abicim. Sen beni Maltepe'den aldın, Küçükyalı'ya bırakıyorsun.
Yakın hemen zaten şu tepenin olduğu yerde Küçük Yalı istasyonu.
Tamam, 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 tamam. Çok güzel abicim. Ben tabii emniyet kemeri takmadığım için ötüyor. Ama takmama da gerek kalmadı herhalde.
Evet, geldik abi.
Biraz sonra geliyoruz.
Evet. Ama arada sıra bir merhabalaşalım ha.
Her zaman abi.
Birbirimizi unutmayalım yani.
Tabii canım.
Değil mi Bülent'ciğim?
Abi sen daha vefalısın.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Bir de artık günümüz
Allah razı olsun. Yok ya, siz de vefalısınız da sizin tabii meşguliyetiniz fazla.
günümüz prosedürü ve yeni e, örf adetler değiştiği için biliyorsun değil mi abi?
<laughs> Aynen, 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 aynen.
Eskiden küçükler büyükleri arardı. Şimdi büyükler küçükleri arıyor. Sen de bu projeyi bozmuyorsun.
Ben müsait olduğum için şey yapıyorum.
Sen arıyorsun bizi.
Ben de senin gibi yoğun olsam belki ben de zor ararım gibi.
Abi bir de İstanbul hakikaten zor bir şehir.
Zor abi, zor.
Yani bir sabahı hatırlıyorum, bir akşamı, bir pazartesini hatırlıyorum, bir cumartesini.
Aynen, aynen. Doğru söylüyorsun.
Arasını hatırlamıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Bir ayın birini hatırlıyorum, bir ayın otuzunu hatırlıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani öyle bir yaşam tarzı var.
Aynen, aynen, aynen.
Onun için bilmiyorum. Adana daha güzeldi bu konuda.
E, Adana daha küçük şehir olduğu için onun, gerçi Adana'da da artık şeyler oldu yani. E, sosyal bağlar eskisi gibi kuvvetli değil.
Aynen. Yaşam şeyi değişti.
Yaşam sistemi değişti, jenerasyon değişti.
Aynen.
Eski arkadaşlıklar maalesef yok oldu. Baksana bu koca koca binalar abi işte. Yani bunların altyapıları, zeminleri nasıl? Mü- Bu mühim olan onu incelemek.
O kadarını da onlar bilirler.
Ha, ben, ben her zaman onu diyorum.
Abi seni burada indireceğim.
Ben burada mı ineceğim? Tamam, tamam, teşekkürler.
Şöyle.
Tamam adam.
Şurası metro.
Me- tamam.
İniyorsun soldan dümdüz karşıya geç.